Bunlar. Üzülüyorum ama ben bu ülkede siyaset yapmak istiyorum. Biz de daha önce hiç siyasete girmemiş.
Ha, şimdi bir dakika oraya gelelim. Bir dakika. Şimdi bütün bu anlattıklarınızdan çıkan sonuç şu mu? Ben yani kardeşim, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Partimde kalmak istiyorum, siyaset yapmak istiyorum. Ama bu partinin bana benim aleyhimde özel bir çalışma yaptığına inanıyorum diyorsunuz. Sizin kendi iddialarınız. Parti bu.
Ha, iddia değil, herkesin gözünün önünde.
Ben öyle yani ben bir hüküm vermek istemiyorum. Yani sonuçta parti de size bir cevap verme hakkına sahip. Şimdi bütün bunlar benim bu partide siyaset yapmama engeldir ve ben kendi başımın çaresine bakmak zorunda hissediyorum kendimi mi diyorsunuz?
Hayır.
Bu mu dediğiniz?
Sonuna kadar deneyeceğim yine. Sonuna kadar.
Neyi?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzelmesini istiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi...
Ha, partide kalıp
Bir dakika şimdi. Açayım. Şimdi ben CHP'nin düzelmesini istiyorum. Israrla yapmayın diyorum. Bak iftira atmayın, yalan söylemeyin. Saraya giden CHP'li de telefon açtım Genel Başkan. Yapma, etme, bak parti yara alır. Bu yalan, bu iftira. Biliyorum diyorsun. Neyi biliyorsun? Bir şey bildiğin yok. Yapmayın bunu diyorum. Saraydan para alın. Yapmayın. Kim? Mesela şu anda yapılması gereken iş şu. Genel Başkan ne dedi? Sadece o değil. Ben ve başkaları da varmış demek.
yani şu dediği şu: Cumhurbaşkanlığından size ve başkalarına parti kurun, şeyi CHP'yi dağıtın, para benden demiş.
Başkaları. Para benden. O kadar denmiş. Peki Erdoğan ne dedi? Sayın Erdoğan ne dedi? Çıktı dedi ki ben Cumhurbaşkanlığımı ortaya koyuyorum dedi. Kim bu? Açıkla dedi. Değil mi?
Saraya giden CHP.
Saraya giden. İşte elimize bir fırsat. Erdoğan'dan kurtulacağız. Hadi açıkla.
Açıkla.
Hadi açıkla. Kurtulmak için bir fırsat geçti elimize ya. Beraber. Sen kurtulmak istemiyor musun yoksa? Şimdi ben sonuna kadar deneyeceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin düzelmesi için. Ama bu şu demek değil. Ben kimsenin kölesi değilim. Ben Atatürk'ün partisine zarar vermek istemiyorum. Atatürk'ün partisinin umut olmasını istiyorum. Atatürk'ün partisinin %60-70 almasını istiyorum. İktidar olmak istiyorum. Şimdi Genel Başkan bugün açıklamış, iktidarımızda şu strateji, şunları uygulayacağız. İktidar ne zaman olur? Bu seçim sisteminde Cumhurbaşkanlığını kazanırsın. Peki Cumhurbaşkanı adayı mısın?
Değil.
Değilsin. Nasıl uygulayacaksın onu? Onun için bu